Kabir azabından kurtulmanın 3 yolu. Sizi kabir azabından kurtaracak 3 yolu söylüyorum. Özellikle 3. maddeyi maalesef ki Müslümanların çoğu yerine getirmiyor. 1. Sadaka vermek. Sadaka kişinin günahlarını temizleyen ve ahirette azaptan koruyan bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sadakanın kabir azabından koruduğunu ifade etmiştir. 2. Kur'an-ı Kerim okumak. Özellikle Ayetel Kürsi, Mülk Suresi ve İhlas Suresi gibi surelerin okunması, kabir azabından korunmada büyük önem taşır. 3. Namaza devam etmek. Ahirette ilk sorgu namazdan olacaktır. Namaza devam etmek, kabir azabından korunmak için yapılması gereken en önemli ibadettir. Rabbim bizleri İslam'dan ayırmasın. Amin.